Bingöl, Saadet Gelecek grubunun Türkiye'deki en etkili muhalefeti yaptığını belirtti.
Temelde şu var, Türkiye'de güçlü bir muhalefet anlayışına ihtiyaç var. Evet, bugün Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi parlamentoda ana muhalefet partisi. Ancak maalesef yapılan çalışmalar ve gösterdiği performans bu ana muhalefet anlayışının biraz dışında kalıyor. Onun için güçlü bir muhalefetin içeride olması lazım. Biz tabii Saadet Gelecek grubu var, zaten bir grubumuz var. Bu süreçte Türkiye'de diyebilirim en etkili muhalefeti biz yaptık. Yani bu grup yaptı. Türkiye'nin çözüm bekleyen sorunlarını orada gündeme getirdik. Sadece eleştirmedik, yapılan iyi işleri teşekkür ettik. Ama olması gerekli olanlar konusunda da önerilerimizi ifade ettik. Açıkçası Saadet Gelecek grubunun parlamentoda ifade ettiği bütün görüş ve düşünceleri iktidar partisi önemsedi.
Saadet Partisi'nin öncülüğündeki bir muhalefetin Türkiye'de etkili olabileceğini gösterdiklerini söyleyen Bingöl, Davutoğlu'nun Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan sonraki dönemi düşünerek böyle söylemlerde bulunduğunu tahmin ettiğini belirtti.
Ben her ne kadar Türkiye'nin geleceği için AK Parti'nin yaptığı yanlışlıklardan ötürü Millet İttifakı içinde yer almıştım. Ama bugün kabul etmemiz lazım. Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın sağlık problemleri var. Türkiye'de bir Cumhurbaşkanımızın değişimi sürecinden sonra ben de sizinle birlikte bu ülkeyi yönetmeye talibim demek istiyor. Bunun da kolay olmadığını söyleyeyim.
Saadet Gelecek grubunun faaliyetlerine devam edeceğini de belirten Bingöl, Deva Partisi'nin de katılımıyla daha güçlü bir grup olacaklarının altını çizdi.
Saadet ve Gelecek grubu güzel bir çalışma yaptı. Ben kanaatim o ki bu grubun dağılmaması gerekli. Sayın Davutoğlu'nun şu an AK Parti ile bir gönül bağım, bir ne ifade kullanmıştınız? Ruhen, ruhen kopmadığını ifade etse de arzu ettiği şeyin gerçekleşmesi çok zor gibi gözüküyor. Onun için Saadet Gelecek grubu devam edecek. Ben o kanaatteyim. Ayrıca da eğer DEVA da bu grubun içine girerse daha etkili bir muhalefet yapılabilir diye düşünüyorum.